Evet merhaba arkadaşlar, bir güzel birlikte Egg Wars çekeceğiz. Bir bekleyin arkadaşlar, iki dakika lütfen.
De. Bir tane sadece.
Evet arkadaşlar, döndüm. Sadece bir tane savaş yapacağız.
O çok kötü bir tarım.
Giriyorum Doğan abime.
Tamam, başlayalım yine de.
Bekle Doğan abi, başlama sen. Ben de başlayayım da.
Ben ben
Bekleme. Ben bekle bekle. Bekleme ne ya? Lan. Lan. Tamam. Başlayalım. Egg Wars burada koruyacağız. Şu açılsın da. Şurada açılsın.
Kanka çok az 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 çıkar. Çıkar.
O basıl, oğlum basılı tut kendisi çıkıyor.
Ne?
Basılı tut kendisi çıkıyor. Şuradan bir kum alacağım. Aynen. Yok lan burayı değil de ha. Huninin içine dolduracaktık. Alalım beş tanesini.
Aldın mı? Beş tane mi çıktı lan içine?
beş tane aldım ben şimdiden. Kırmamamız lazım arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım. Altın alalım. O yirmi, yirmi sekiz tane altınım var. yirmi dört iron. Arkadaşlar ben bir şey yapacağım. Arkadaşlar şöyle teker teker koymamız lazım, yoksa hepsi gidiyor. Tamam. Koyduk on numara. Gelmedi. Heh, geliyor. Eee?
Ne
Fail arkadaşlar. yirmi dört tanesi gitti. Boş boşa gitti. on yedi tane alalım. Alt
Üstüne bir üstlük yapacağım.
kırk dokuz tane oldu altınımız. Altına bir şey alınıyor mu? Altın elma alınıyor. Boş boşuna altın topluyorum valla. Doğan abim de şurada arkadaşlar.
Ben sesini duyarsınız.
Aynen. Senin kaç iron'ın var?
yirmi dört.
otuz iki, otuz üç, kırk, otuz dört. Arkadaşlar şu anda iki tane var.
Ben şimdi kendime set yapıyorum.
Set yapıyorsun. Wow. kırk olsun. kırk adamsın. Set yapalım şimdi. Doğru abimden duydum tabi.
Ben sana dalmaya gidiyorum.
Yok oğlum daha kap.
Yok yok öyle bir şey yok. Hemen dal.
Hayır oğlum.
Hayır abiciğim bana ne? Her şey serbest.
Arkadaşlar işte.
Her şey serbest ha, onu söyleyeyim.
Hayır. Ya hadi. Lan ne koyduk arkadaşlar ya? Üstlerimizi giyelim de. Bir tane taş kılıç alalım. Hemen şöyle. Oo acayip iron. Yatağımızda olsaydı uyusaydık. Oo altmış dörtlük. altmış dörtlük adamsın.
Ne yapıyorsun ki oğlum? Kanka.
Ha?
Ne yapıyorsun?
Şey alıyorum blok. Kaç tane olmuş? yirmi tane olmuş. yirmisini de alalım. yirmi iki tanesini kaplayalım. Kapla. Lan yumurtayı kırdım. Arkadaşlar yumurtayı koyup hemen geliyoruz.
Ender Pearl atayım oğlum.
Evet geldik arkadaşlar. He?
Ender Pearl atayım.
Hayır verme. Oha! iki altmış dörtlük, otuz beşlik altınım var. Yok otuz dörtlük.
Benim benim üç altmış dörtlük.
Oha iki altmış dörtlük iron.
Ne?
iki altmış dörtlük iron.
iki altmış dörtlük elli beşlik de bir tane iron.
Lan iron vereyim mi bir altmış dörtlük?
Kime?
Sana. Arkadaşlar ender chest var. Birbirimizin eşyasını almayacağız tabii.
Arkadaşlar onu da M P C Master'dan aldık. Neden? Çünkü arkadaşlar
Çünkü arkadaşlar e, gitti ne olur ne olsun şurada M P C Master var. Hmm, bir daha giderse onun için. Orada.
uğraşmayalım.
Orada.
Açmıyorsun ha.
Açmıyorum zaten, almıyorum.
Oha ne kadar hızlı koyuluyor oğlum.
Neyi?
İşte. Bence koy. Çok hızlı koyuluyor. Benim var ya ironlarım o kadar çok ki.
Oğlum benim iki altmış dörtlüğü bitirdim ben.
Ne için?
Bitirdim neredeyse. Oğlum şey. Ne diyorlar ona? Şey için. Ne?
Toprak.
Hayır. Kum. Ay kum diyorum ya. Şey için. Neydi lan onun adı?
Lan toprak işte.
Hayır. Blok.
Tamam işte biliyorum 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 işte.
İnşallah hepsi gelmiştir arkadaşlar. Gelmemişse çok kötü olur. Yes be, gelmiş. Ama hepsi gelmemiş. altmış dörtlük. Oo. on numara bende blok var. Ben bir şunları kaplayayım arkadaşlar. Bir daha kırmayayım da. Kırırsam var ya. Ne olursa var ya. Uy. Kırarsam çok kötü olur.
İçin hazırım ha.
He?
Tam şimdi savaş için hazırım.
Yok oğlum bekle daha.
Hayır oğlum, istediğin zaman ani, ani savaş yapabilirsin ha.
Yok oğlum benim daha şeyim yok.
Hayır, öyle bir şey yok. Her şey serbest benim.
Ya yok. Ya bu ne?
Ben şimdi yapmam ki ama.
Neyi?
Ben şey yapsam yaparım ama. Başlatırım.
Ya yapma.
Flash'ı açacağım. Hemen duyarsın.
Nasıl flash?
Nasıl andın kazandın oğlum? Kandın.
Nasıl flash lan?
Nasıl kandın ama? Nasıl şaka yaptım?
Şurayı kaplayalım. Şurayı... Arkadaşlar videoyu hemen geliyorum. Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar savaş videosunda diğer videodan izleyebilirsiniz. Aşağı linkini koyacağım. Değil mi abi? Değil mi abi?
Evet.
Savaşı çekeceğiz. Linkini koyarım.
Kaç dakika sürdü kanka?
Şu anda yedi dakika sürdü.
Oğlum ya ben şimdi yapalım mı?
Yok ya ben...
Oğlum iki dakika kaldı.
He?
İki... Aa, başka bir video çekelim mi kanka onu?
İşte onu diyorum. Linkini koyarız arkadaşlar aşağı. Sıkıntı değil değil mi? Ya ama hiç sıkıntı değil. Sorun da değil. Başka zaman da çekerim savaşmayı değil mi? Ne olacak? Linkini koyarız. Hiç sıkıntı değil. Yani.
altmış dörtlük otuz ikilik tam hepsi geldi. Hepsi geldi abi. Şimdi.
Oğlum benim bayağı bloğum var. Baksana benim yerime.
Kaç koyalım.
Kanka benim yerime baksana bir. Egg yerime. Kanka egg yerime bak, egg yerime.
Tamam oğlum.
O altınlar olmuş bayağı bir. Azıcık daha alırız arkadaşlar. Sıkıntı değil.
Benim çok oğlum diamond'ım var. Ay altınım var, altınım.
Diamond mı? Senin kaç kaç altmış dörtlük? dört altmış dörtlük benimki.
Senin bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Oha.
İşte oğlum çok büyük.
Kaç altmış dörtlük iron'um var?
Ama benim o çok az ama.
iki. Benim.
Sen de derim çok az.
Benim iki. Altın koyduk gittik. Ya şunları direkt koyacağım.
Sen istediğin zaman savaş yap, çabuk ol.
İstediğim zaman mı?
Evet, şimdi de yapabilirsin.
Arkadaşlar benim çok güzel bir planım var. Plan söylemiyoruz sana. Ay birbirimize. Tamam mı Doğan abi? Arkadaşlar valla buradan yapan adama selamlar ve saygılar. Arkadaşlar helal olsun, çok güzel map yapmış değil mi Doğan abi?
Ha.
Gözlerinden ellerinden öpüyorum arkadaşlar. Tabi yatakları kırdık. Yatakları kırdık, şey yaptık. Ne diyorlar ona? Egg koyduk. Egg wars yaptık.
Ben çok güzel yer yaptım kanka. Egin üstüne yer yaptım.
Hı.
Evet.
Oradan mı savaşacaksın?
Evet. Gelen gelsin. Bak gel bak istersen.
Bir şey olmaz arkadaşlar. Bu kadar da bize yeter.
Baksana bir Toygar.
Bakayım. Oha.
Çok güzel değil mi olmuş?
Aynen. İnşallah düşmeyiz arkadaşlar. Bak ben ne yapıyorum.
Bakamam şimdi.
Bak. Abi.
Şimdi bakamam dur.
Tamam. Arkadaşlar zaten şimdi çekmeyeceğiz. Savaş videosunu hazırlanıyoruz şu anda.
Oo, ana.
Beni izli izliyor musun şu anda?
Hayır, benim çok güzel yaptım.
Benim yerime baksana oğlum. On numara. Arkadaşlar on numara. Oo daha oğlum sen burayı kırıp geçeceksin. Bak gel bak.
yirmi beş.
Beş mi?
Evet.
Tamamdır. Sıkıntı değil arkadaşlar.
Sıra sıra takarız.
Aynen biz sıra sıra takıyoruz. Arkadaşlar altına orada yuva da yapmış olduk. Benim yerime bakar mısın bir abi iki dakika? Evet.
Ben de yapacağım öyle.
Ana aşağı düşecektim arkadaşlar. Oğlum çok güzel oldu lan benim yerim. Ben full bunu yapacağım arkadaşlar. Çok komik, çok komik. Oha. Bu arada Doğan abi bizim uydu da siz de smart olacakmış. Nereden biliyorsun?
Bana ne dedin ya?
Bana mı dedin? Bana ne mi dedin?
Evet.